Zebur 66. Bölüm. Ey yeryüzündeki bütün insanlar, Tanrı'ya sevinç çığlıkları atın. Adının yüceliğine ilahiler söyleyin. Ona görkemli övgüler sunun. Ne müthiş işlerin var deyin Tanrı'ya. Öyle büyük gücün var ki, düşmanların eğiliyor önünde. Bütün yeryüzü sana tapınıyor. İlahiler söylüyor adına, ezgiler söylüyor. Sela. Gelin, bakın Tanrı'nın neler yaptığına, ne müthiş işler yaptı insanlar arasında. Denizi karaya çevirdi. Atalarımız yaya geçtiler ırmaktan. Yaptığına sevindik orada. Kudretiyle sonsuza dek egemenlik sürer. Gözleri ulusları süzer. Baş kaldıranlar gurura kapılmasın. Sela. Ey halklar, Tanrımıza şükredin. Övgülerini duyurun. Hayatımızı koruyan, ayaklarımızın kaymasına izin vermeyen O'dur. Sen bizi sınadın ey Tanrı, gümüş arıtır gibi arıttın, ağa düşürdün bizi, sırtımıza ağır yük vurdun, insanları başımıza çıkardın. Ateşten, sudan geçtik ama sonra bizi bolluğa kavuşturdun. Yakmalık sunularla evine gireceğim, adaklarımı yerine getireceğim. Sıkıntı içindeyken dudaklarımdan dökülen, ağzımdan çıkan adakları, yakılan koçların tütsüsüyle semiz hayvanlardan sana yakmalık sunular sunacağım. Tekeler, sığırlar kurban edeceğim. Sela. Gelin, dinleyin ey sizler, Tanrı'dan korkanlar, benim için neler yaptığını size anlatayım. Ağzımla ona yakardım, övgüsü dilimden düşmedi. Yüreğimde kötülüğe yer verseydim, Rab beni dinlemezdi. Oysa Tanrı dinledi beni. Kulak verdi duamın sesine. Övgüler olsun Tanrı'ya, çünkü duamı geri çevirmedi. Sevgisini benden esirgemedi.